Bu duvarı tanıdınız mı? Harry Potter ve Ölüm Yadigarları burada çekilmişti. Düzenlediğimiz Harry Potter turunda ilk gün Londra'daki Harry Potter lokasyonlarını geziyoruz. Tur için özel bir gazete bile hazırladım. O zaman ilk durağımız Harry ve Hagrid'in çatlak kazana gittiği o asırlık pasaj Leadenhall Market. Gerçekten büyülü bir yer. Bu sahneyle ilgili bence serideki en güzel detaylardan bir tanesi. Muggle'lar fark edemesin diye tabelası boş ama yanına büyücüler yaklaştığında tabelasında çatlak kazanın logosu beliriyor. Bu arada çatlak kazanın girişinin ilk filmde farklı, üçüncü filmde farklı olduğunu biliyor muydunuz? Üçüncü filmde Hızır Otobüs Harry'i tam bu sokağa bırakmıştı. Sonra ölüm yiyenler tarafından havaya uçurulan o meşhur Millennium Köprüsü'nü ziyaret ediyoruz. Bu köprü aynı zamanda Londra'nın modern simgelerinden biri. Ardından Harry ve Arthur Weasley'nin bakanlığa gitmek için kullandığı güzergaha uğruyoruz. Önce metro istasyonuna, sonra da bakanlık girişine gidiyoruz. Zümrüdüanka Yoldaşlığı ve Ölüm Yadigarlarındaki o sahneler tam da burada çekilmişti. Düğünden kaçan Altın Üçlü'nün izini ise Piccadilly Circus'ta sürüyoruz. Burası Londra'nın en ünlü meydanlarından biri. Yanındaki parkta da süpürgesi üzerine uçan minik Harry heykeli yer alıyor. Ardından rotamızı Harry Potter mağazalarına çeviriyoruz. Önce House of MinaLima'yı, ardından Noble Collection'ı ziyaret ediyoruz. Turun ilk gününde Harry Potter'ın izini Muggle dünyasına sürdük. İkinci gün ise filmin yaratılış sürecini keşfedeceğiz. Kaçırmamak için takip etmeyi unutmayın.